Biz şampiyon olacağız. Şampiyonlar Ligi finaline doğru adım adım gideceğiz. Söylemesi kolay değil mi? Sen de inanmıyorsun. <clears throat> Ben inanıyorum ama. Bu insanlar, buranın çocukları bunu yapar. Bu sene diyorum, kızacağız ona, hakeme, bana, oyuncularıma falan. Bu sene sezonun son bölümü ne de geçtik. Bu sene biraz sabır diyor.
Fatih Tekke geçtiğimiz haftalarda Trabzonspor'daki en büyük hayalini Şampiyonlar Ligi finali oyna- oynamak istediğini söyledi dört buçuk sene içerisinde.
Evet.
Sizin de bir, böyle bir hayaliniz var mı? Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Vallahi e, inşallah Sayın Fatih Tekke bunu başarır. Bunu canı gönülden çok isteriz. E, benim de hayallerim var. E, tabii ki. Yani bu, buranın başkanı olup burada şampiyonluk yaşamak isterim. Kupalar kaldırmak isterim. Bu borcu bitirmek ve yönetilebilir bir Trabzonspor'u ortaya koymak isterim. E, Fatih Tekke e, futbolculuğunda da çok iddialı bir oyuncuydu. E, hocalığı da öyle, yapısı da öyle. Dolayısıyla e, biz Fatih hocamızın söylemlerini yerine getirebilmesi için elimizden gelen tüm desteği her zaman vereceğiz. İnşallah çok başarılı olur.